Senin durumunda bir adam gece yarısı gidip de karısının mezarını kazar mı?
Bilmeliydim, öğrenmeliydim. Böyle bir şüpheyle yaşayamazdım.
Unutur muyum Murat Bey?
Ne kadar içki içmişsin böyle?
Kızcağıza neden böyle davranıyorsun? Onun bir suçu yok ki.
5 dakika içinde sizi mahvedeceğim.
Ne?
Yalnızca 5 dakika.
Oğlumu kayınpederimle rakı sofrasına oturan bir kadına emanet edemem.
Senden korkuyorum. Bu iğrenç yüzünden korkuyorum. Tıpkı bir kabus gibisin. Kim görmek ister seni böyle, ha söylesene.